Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok
Ay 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 ay.
Döndüm daldan kopan kuru yaprağa Leylim ile.
O zaman sana da ayıp olmayacaksa biz yarımşar porsiyon et alalım abi ha. Altan olmaz mı?
Adem abimizle ne biçim konuşuyorsunuz lan?
Siz bizim kim olduğumuzu biliyor musun birader? Ha? Azrail bile bizim ayağımıza geliyor. Sen neyin tribindesin birader?
Benim ben. Selamun aleyküm. Fatma benim ev bırak. Fatma Ebe siz misiniz? Evet. Bundan 26 sene önce Şanlıurfa Birecik'te, Meydan Mahallesi'nde bir doğuma gittiniz mi? Gittim. İşte o çıkardığınız kişi benim. Niye çıkardınız beni? Sizin yüzünüzden ben 26 senedir ne rezillikler çektim biliyor musunuz? Hani bu Nuri mi Nuri oldu benim hayatım. Nasıl sana ne be? Allah sizin cezanızı vermesin be.
Şahsen hiç tavsiye etmiyorum. Ben bir kere sabahlara kadar ders çalıştıydım. Sonuçta gene sıfır aldım. <laughs>
Saçmalama evladım. Sabaha kadar ders çalışıp da niye sıfır alasın ki?
Yanlış derse çalışmışım.